Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a Brawl Pass alacağız. Zaten gördüğünüz gibi ben bayağı bir kasmıştım. Buradan bazı kredileri aldım. Onlarla Squeak'i açmıştım. Ama maalesef videosu silindi onun yanlışlıkla. O yüzden atamadım. Ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi neredeyse zaten benim Brawl Pass yolum bitmek üzere. Gördüğünüz gibi kırk yedideyim. elli olunca bitiyor zaten. Şimdi buradan alacağım. iki yüz seksen liralık olanı alacağım. Alıp geliyorum hemen. Evet, ödeme başarılı oldu diyor ve Brawl Pass'imiz açıldı. Gördüğünüz gibi şu an hepsi açıldı. Hepsi tamamlandı. En başa gidiyoruz. En başından sonuna kadar hepsi açıldı şu anda. dört tane de fazladan star hediyesi bile vermiş bize. Görevlerimiz dolu olduğu için buradakileri de ben yapmıştım hepsini. Bunlar da bugünden kalanlar. Gördüğünüz gibi tam yüz tane şu an ödülümüz gözüküyor. Şimdi bunları açacağız. En baştan başlayacağız. Önce güç puanı verdi. beş yüz tane, çok güzel. bin tane mücevher aldık. Bir star hediyesi açıyoruz şimdi. Ender'den ne çıktı bakalım. on tane kredi çıktı. Yani karakteri biriktirmek için iyi. Buradan yüz kredimizi aldık. Şuradan rozeti kaçırmayalım. Açtık hemen. Bir mücevhere daha alalım. Şuradan bin altınımızı alalım. Altınlar çok önemli. bin altın daha alıyoruz. Bir star hediyesi açalım. Süper Ender'den ne çıktı derken yüz tane altın çıktı. Buradan hemen yeni oyuncu rozeti. Bir star hediyesi daha, gizemli çıktı. Ve karakter çıktı arkadaşlar. Oli çıktı. Çok iyi oldu. Hiç beklemiyordum. Hemen devam ediyoruz. Nani'yi de bugün açacağız büyük ihtimalle. Bir tane daha hediye açıyoruz. yirmi beş güç puanı geldi. yüz mücevher geldi. Buradan hemen elmaslarımızı alalım. yirmi tane elmas geldi. Rozetimizi açıyoruz. Hemen star hediyemizi de açıyoruz. Ender'den yine pek bir şey çıkmadı. Olabilir. Bu arada bin tane güç puanı aldık. bin, bin, iki bin tane. Çok iyi oluyor bunlar. Karakter gelişmemiz için. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir yeni savaşçı daha açtık. Eş çıktı. İki karakter birden çıktı. Hiç beklemiyordum. Daha da karakter açacağız. Nani'ye çok az kaldı. Rozetimizi alıp hemen star hediyemize devam edelim.
İnanılmaz bir açılış oluyor. Hemen altınlarımızı alıyoruz. Mücevheri aldıktan sonra bir star hediyesi daha açıyorum. Destansıdan ne geliyor? beş yüz D P geldi. Ve bir karakter daha açıldı. Nani destansı. Buradan değiştirme hakkımız varmış Nani ve Bella arasında. Ama ben Nani açacağım. Seç diyorum. Haydi diyorum. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor diyor dostlarım. Crow, Amber, Cordelius ve Kit. Tabii ki de Kit'i seçeceğim. Tabii ki de yani hiç düşünmeden seç diyorum. Sıradaki savaşçı için kredilerimizi biriktireceğiz. Haydi diyorum. Yeni rozeti açıyorum. Yeni hediyeyi açıyorum. Yani peş peşe de pek bir şey vermez tabii ki de Ender verdi. Buradan hemen yirmi elmas daha aldık. Mücevherimizi aldık. Star hediyemizi açıyoruz. Destansıdan ne çıkıyor? Deneyim puanı katlayıcısı. Buradan hemen bin, bin, iki bin altınımızı daha aldık. Yeni sprey. Bu ne böyle? Mikrofon gibi bir sprey. Fena değilmiş. Buradan bir hediye daha açıyoruz. elli altın geldi. Kredimizi alıyoruz. Mücevherimizi alıyoruz. Hemen açıyoruz. Ender geldi. bin, bin, iki bin daha güç puanı geldi. Manyak bir açılış oluyor. Şimdi buradan önce star hediyemizi açalım. Bakalım ne geliyor. Deneyim puanı katlayıcısı geldi. Buradan istediğin savaşı aç. Veyahut sonraki savaşa yaklaş diyor. Buna birazdan geçeceğim. Buna bir geri dönüp bakacağız. Şuradan bir kredimizi alalım bakalım. Mücevherimizi de alalım. Ender çıktı. Altın verir kesin derken hemen altınımızı aldık. yirmi elmas daha alıyoruz. Elmaslarımız birikiyor. Elması severiz. Elması severim. bin altın alıyoruz. bin altın daha alıyoruz. Buradan mücevherimizi alıyoruz. Bir hediye daha açıyoruz. Destansıdan ne çıkıyor? iki yüz altın çıktı. Ufak çaplı bir heyecan yaptık ama hiçbir şey gelmedi. Belki bir karakter daha gelse çok iyi olabilir. Sanmıyorum ama bakacağız. Ne oldu? Elim kaydı olabilir. Mücevherimizi de açıyoruz. Buradan iki tane daha kredi açıyoruz. Bayağı bir kredi topladık bu arada. Süper Ender'den ne geldi? Güç puanı geldi. Güç puanlarımız aşırı birikti. Elmaslarımızı aldık. Mücevherimizi aldık. Bu arada kaç? yüz on dokuz tane elmasımız olmuş. otuz dokuz tane vardı bende. Bayağı almışız. Altınlarımızı almaya devam ediyoruz. Boldan boldan altınımız oldu dostlarım. Destansıdan ne geliyor bu sefer?
Sprey geldi. Shelly'nin yara bandı spreyi. Yani şu spreyleri kim kullanıyor ben anlamadım ya. Saçma sapan spreyler var ya. Güç puanı geldi. Altınlarımızı almaya devam ediyoruz. Yeni oyuncu simgesi diyor. Evet aldık. Muhtemelen hiç kullanmayacağım bir simge. Yine Ender'den güç puanı çıktı. Kredilerimizi alıyoruz. sekiz yüz seksen bir tane kredimiz oldu. yüz mücevher. Bir star hediyesi daha açıyoruz. bin altın alıyoruz. bin altın daha alıyoruz. Buradan kredilerimizi alıyoruz. Buradan efsanevi bir star hediyesi var. Umarım efsanevi bir karakter çıkar. Basıyorum. Basıyorum. Hiper şarj çıktı sen diye. Yani keşke karakter çıksaydı ya. Yani yapacak bir şey yok. Buradan star hediyelerimizi açalım. dört tane vardı, hemen onlara devam ediyoruz. Gizemli'den Allah'ım ya Rabbim. Üçüncü karakteri de çıkarttık. Tek videoda Belle çıktı. Destansı bir savaşçı. üç karakter birden çıktı. Akıl almaz bir olay. Ve bundan da illaki bir şey çıkmaz zaten. Yeter yani abi. Bu kadar açgözlü de olmaya gerek yok. Şimdi buradan Brawl Pass kostümünü de alıyoruz. Melody'ye Pop Melody kostümü gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm. Seçiyoruz bunu. Şimdi bir geriye dönelim bakalım. Şimdi bir geriye dönelim. Burada bizim bir hediyemiz vardı. İstediğin savaşçıyı aç diyordu. bin kredi mi yoksa Mandy veya Pearl mü? Şimdi güzel bir seçim mi acaba? Benim kaç tane destansı savaşçım kaldı açılmayan? Hemen ona bakalım. İki tane kalmış zaten. İkisi kalmış. Geriye gizemliler kalmış ve efsanevi kalmış. Benim kite kaç var? bin doksan bir var. üç bin sekiz yüzde oluyor. Sanırım dostlarım ben bu sefer kredi alacağım. Kiti açmak için, kite yaklaşmak için. Yani bence daha mantıklı gibi duruyor. Buradan bin tane kredi alıyoruz. Ve iki bin doksan bir tane kit için kredi oldu. Gördüğünüz gibi fullledik. Her şeyi açtık. Mükemmel bir açılış oldu. Kit hemen açılsın mı diyor. üç yüz on beş elmasa. O kadar elmasım yok. O kadar veremem zaten. Şimdi bir aşağılara inelim. altmış iki tane karakterimiz olmuş. üç tane, hatta Oo, hatta dört tane karakter açmışız. Doğru, Nani'yi de açmıştık. Gördüğünüz gibi burada Nani var. Keskin nişancı, destansı bir savaşçı. Burada Belle var. Bu da keskin nişancı. Ash var, tank. Ve gizemli savaşçı Oli. Bu da yeni gelmişti. Bunu da açtık. Aslında benim bunu daha önce açma şansım vardı ama açmadım. Pek beğendiğim bir karakter değil açıkçası. Şu anda gördüğünüz gibi üç, altı, sekiz karakterim sıfır kupa, hiç oynamadım bile. Bunların videosu da gelecek. Oynadığım videolar. Gördüğünüz gibi üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört ve yirmi altı karakter. Açılmayan karakterim var. yirmi altı tane. Bunları da hep birlikte açacağız. Şöyle hiper şarjımıza bakalım bir. Nerede o karakterimiz? Sen de işte burada. sekiz levelmiş. Bu arada kabus sende var bende. Gördüğünüz gibi çok güzel bir animasyonu, çok güzel bir efekti var. Çok güzel bir kostüm. Hızlı rüzgarlar, hiper şarjı. on numara oldu. Yani keşke karakter çıksaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Bu arada on dört bin tane mücevherimiz olmuş. on yedi bin tane altınımız olmuş. Ve yüz otuz dokuz tane elmasımız olmuş. Şimdi buradan şu ödüllerimizi de açalım bari. üç yüz altın, elli kredi, seksen güç puanı, yedi yüz altın, elli kredi de kitimiz iki bin yüz doksan bir krediye birikti bile. Gördüğünüz gibi altınımız artık on sekiz bin tane oldu. Bununla güzel geliştirmeler yapabiliriz. Şeyime bakalım. Güç puanımıza bak, altı bin dokuz yüz seksen dokuz tane güç puanı olmuş. Çok güzel. Bununla karakterleri geliştireceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.